Herkese merhabalar. Fethullahçı terör örgütünü ve onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta size FETÖ'nün altın nesli içerisinde yer alan uluslararası bir dolandırıcıdan bahsedeceğim. İngiltere Kraliçesi'nin oğluna rüşvet veren Selman Türk'ün hikayesi. Videomuza başlamadan önce klasik hatırlatmamızı tekrardan yapalım. Lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin ve videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşın ki Fethullahçı terör örgütünün kirli yüzünü daha fazla insana anlatabilelim. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyor ve videomuza başlıyoruz. Selman Türk'ün adını Fetö Gerçekleri'nin YouTube kanalını takip edenler hatırlayacaktır. Ağustos iki bin yirmi birde Cemal Türk ve ailesinin mahrem hikayesini anlattığımız videoda en sonunda bahsettiğimiz isimlerden biriydi Selman Türk ve Selman Türk için FETÖ'nün İngiltere'deki adamlarından bir tanesi, İngiltere'de FETÖ adına banka kurmaya çalışıyor ve FETÖ'nün kirli parasını yönetiyor şeklinde bir açıklama yapmıştık. Videomuzda asıl konu Fethullahçı terör örgütünün en üst düzey yöneticilerinden biri olan Cemal Türk olduğu için Selman Türk'ün kirli yüzünü detaylıca anlatmamıştık. Ancak Selman Türk'ün kirli yüzü peşimizi bırakmadı. Çünkü İngiltere medyasında manşet olan Selman Türk artık uluslararası düzeyde bir dolandırıcı. Selman Türk neden İngiltere medyasında manşet oldu? Olayı kısaca bir hatırlayalım. Türkiye'de tutuklu olan eski AK Parti milletvekili ve Fethullahçı terör örgütünün sözde Başyüceler Şurası'nın bir üyesi olan İlhan İşbilen'in eşi Nebahat İşbilen'i kırk milyon pound dolandırdığı nedeniyle İngiltere'de yargılanıyor. Tekrar edelim, Nebahat İşbilen'i kırk milyon pound dolandırdığı gerekçesiyle İngiltere mahkemelerinde yargılanan bir adam. Selman Türk'ün İngiltere medyasında manşette yer alma nedeni ise Selman Türk'ün İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in oğlu Prens Andrew'e bir milyon yedi yüz elli bin pound rüşvet vermiş olması. Tekrar edelim rakamı bir milyon yedi yüz elli bin pound. Peki Selman Türk Prens Andrew'e neden bu rüşveti veriyor? Nebahat İşbilen'in İngiltere'de oturma izni alması için. Bütün bu olaylar İngiltere medyasında yer aldığı için FETÖ'cüler bu olayın olmadığını ya da hükümetin kendilerine iftira attığını iddia edemiyorlar. Farklı bir şekilde kendilerini aklamaya çalışıyorlar. Bunu, bundan birazdan bahsedeceğim. Ancak Selman Türk'ün Prens Andrew ile ilişkisini biraz daha anlatmak gerekiyor. on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde gerçekleştirilen paralel devlet yapılanması operasyonlarıyla tutuklanan İlhan İşbilen'in eşi olan Nebahat İşbilen on beş Temmuz darbe girişiminin ardından parasını çekmeye çalışırken bankada gözaltına alınmıştı. Çekmeye çalıştığı rakam milyonlarca liraydı ve MASAK tarafından bloke konularak gözaltına alındı. Nebahat İşbilen'in servetini yurt dışına kaçırmaya çalıştığı iddia edildi. Ardından yetmiş küsür yaşındaki Nebahat İşbilen tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Burada Nebahat İşbilen'le İlhan İşbilen'in evliliğinin Fethullah Gülen'in onayıyla olduğunu ve FETÖ elebaşının onayıyla ikisinin evlendiğini, İlhan İşbilen'in Nebahat İşbilen'le evlenene kadar daha önce kimseyle evlenmediğini ve Fethullahçı terör örgütünde bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bu yana üst düzey görevler aldığını, hatta FETÖ elebaşının İzmir'deki meşhur tutuklanma hadisesinde eve gelmediği için FETÖ'cüler tarafından acaba bu istihbaratın adamı mı şeklinde eleştirildiğini, ancak buna rağmen FETÖ elebaşının bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bu yana en güvendiği isimlerden biri olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yani İlhan İşbilen sıradan bir milletvekili değil. Zaten kendisi AK Parti'den istifa ettikten sonra da yaptığı açıklamalarda ben AK Parti ile Gülen Hareketi arasında arabulucu olabilirim demişti. Çünkü FETÖ elebaşı üzerinde sözünün geçtiğini düşünen isimlerden biri. Ancak İlhan İşbilen Fethullahçı terör örgütünün üst düzey yöneticilerinden biri olduğu için ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırıldı ve eşi milyonlarca lirayı banka hesabından çekmeye çalışırken yakalandı. Nebahat İşbilen'in Selman Türk'le diyaloğu bu gözaltı işleminden sonra gerçekleşiyor. İddiaya göre Nebahat İşbilen yurt dışına kaçmak için hisselerini satıyor ve yaklaşık yüz on milyon dolarlık bir parayı yurt dışına çıkarması gerekiyor. Bunun için de Fethullahçı terör örgütünün merkezi Pensilvanya'dan FETÖ elebaşından yardım istiyor. FETÖ elebaşı da Nebahat İşbilen'e en güvendiği isimlerden biri olan Selman Türk'ü öneriyor. Selman Türk kim? Kısaca tekrardan hatırlayalım. Büyük babası FETÖ elebaşına binlerce dönüm arazi bağışlamış bir toprak ağası. Amcalarından bir tanesi FETÖ'nün Mollalar İmamı, bir diğer amcası Fethullahçı terör örgütünün paralarını yurt dışına çıkarmaktan sorumlu Mahrem İmam. on beş Temmuz darbe girişimi sonrası yakalandığında Allah bu FETÖ'nün belasını versin, Allah bu FETÖ'cülerin belasını versin diyen birisi. Aynı zamanda da FETÖ elebaşının yeğeniyle evli.
FETÖ terör örgütünün Allah belasını versin, inşallah suçlar ortaya çıkar.
Babası Süleyman Türk de Fethullahçı terör örgütünün doktorlar imamı ve yurt dışına kaçmış bir isim. Selman Türk, büyük babadan başlayarak FETÖ'cü bir ailenin üçüncü kuşağı ve Fethullahçı terör örgütünün kirli parasını İngiltere'de yöneten bir adam. Nebahat İşbilen, Fethullahçı terör örgütü merkezinden aldığı talimatla Selman Türk'le temasa geçiyor ve Selman Türk offshore hesaplarıyla Nebahat İşbilen'in parasını yurt dışına aktarmaya başlıyor. Ve Selman Türk açtığı offshore hesaplarıyla Nebahat İşbilen'in milyonlarca dolarını yurt dışına aktarmaya başlıyor.
Ve Nebahat İşbilen'i özel bir yatla önce Yunanistan'a çıkartıyor, ardından sahte bir pasaportla İngiltere'ye götürüyor ve İngiltere'de yerleştiriyor. Bu arada kısa bir hatırlatma yapmakta da fayda var. Hem paraları yurt dışına kaçıran hem de Nebahat İşbilen'i özel yatla Yunanistan'a kaçıran Selman Türk'ün kardeşi de İzmir yakınlarında gözaltına alınmıştı ve arabasında yapılan aramalarda firari durumdaki babasının diplomaları ve belgeleri çıkmıştı. Polis tarafından gözaltına alınan Salim Türk İngiltere'deki babasıyla konuşmuştu telefonda ve baba beni gözaltına alıyorlar lütfen teslim ol dediğinde babası Türkiye'de eğer bir gün adalet olursa teslim olacağım deyip oğlunu dahi satmış bir adam.
Yani ben geleceğim, teslim olmaya geleceğim inşallah, Allah nasip ederse.
Ne kadar enteresan bir aile, dededen toruna FETÖ elebaşına hizmet eden ve yıllardır hizmet eden, bu hizmetten bir an geri durmayan ve burada kendi çocuklarını dahi feda edecek kadar gözü dönmüş, görünüşte hepsi eğitimli ancak bir o kadar da kirli bir şekilde, sapkın bir şekilde FETÖ elebaşına bağlı tuhaf bir aile. Selman Türk, Nebahat İşbilen'in paralarını offshore hesaplarına yatırdıktan sonra Nebahat İşbilen'e kocası İlhan İşbilen'in serbest kalması için Prens Andrew'e rüşvet vereceğini söyleyerek ondan milyonlarca sterlin ekstradan para alıyor. Bu milyonlarca sterlini İngiltere Kraliçesi'nin oğlu Prens Andrew'e ve onun eşi ve çocuklarına gönderiyor. Peki İngiltere Kraliçesi'nin oğlu Prens Andrew'i biz nereden hatırlıyoruz? Prens Andrew, Amerikalı iş adamı Epstein'ın pedofili imparatorluğunun en büyük müşterilerinden bir tanesi olarak biliniyor ve bu davadan kurtulmak için milyonlarca sterlin para vermiş bir adam. Ve daha önceden Epstein'le alakalı ilişkisini itiraf ettiği halde Epstein'dan bağını koparmayan ve İngiltere Kraliçesi tarafından bütün görevleri kendisinden alınmış, İngiltere Kraliyet ailesinden bir manada kovulmuş, İngiltere Kraliyet ailesinin en sapkın, en sapık isimlerinden bir tanesi ve Fethullahçı terör örgütünün altın neslinin içerisinde yer alan, gözü gibi baktıkları, öve öve bitiremedikleri İngiltere'deki en önemli finansçısından rüşvet alan bir adam. Peki bütün bu olay nasıl patlıyor? İngiltere'ye yerleştirilen Nebahat İşbilen parasının peşine düştüğünde bu paraların battığı söyleniyor ve İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in oğlu Andre'ye gönderdiği rüşvetler sonrasında İlhan İşbilen hala cezaevinden çıkmayınca dolandırıldığını anlayarak önce Amerika Birleşik Devletleri'ne, Pensilvanya'ya gidiyor. Ve iddia o ki Pensilvanya'da buna yaşlı, artık akıl sağlığı yerinde olmayan bir insan muamelesi çekiliyor ve bir anlamda geri gönderiliyor ve bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten Selman Türk'ün yaptığı bir iş, bu bizi bağlamaz şeklinde Nebahat İşbilen'e cevap veriliyor ve İngiltere'ye döndüğünde dolandırıldığını açıklayarak dava açıyor. Diyor ki benim kırk milyon sterlinimi bu adam aldı ve bu parayı yok etti. Hatta bu para içerisinde kraliçenin oğlu Andre'ye de rüşvet verdik. Bu rüşvet sonunda da bana kocamın serbest bırakılacağı söylendi. Bu da olmadı diyor. Ve İngiliz mahkemesinde açılan davada ifade veren Selman Türk bu paranın çok büyük bir bölümünü batırdı ve kalan kısmının hesabını veremem şeklinde mahkemeye bir ifade veriyor. Aslında olayın en ilginçleştiği noktalardan bir tanesi de Selman Türk'ün bu ifadesine gizli. Çünkü biz Selman Türk'ün bu parayı ne yaptığını başka bir FETÖ'cünün sosyal medya hesabındaki paylaşımından öğreniyoruz. Kim bu FETÖ'cü? Zeyd Kod adlı Tuncay Opçin. Tuncay Opçin, Fethullahçı terör örgütünün radikal kanadına mensup bir adam. Bu ne demek? FETÖ elebaşı ve FETÖ yöneticilerine yönelik en ufak bir eleştiride dahi örgüt içerisinde mutlak itaat isteyen bir kanat var ve bu kanadın en şahin isimlerinden bir tanesi Tuncay Opçin. Tuncay Opçin aynı zamanda Cemal Türk de, yani Selman Türk'ün amcası Cemal Türk'e sonuna kadar bağlı ve Selman Türk'ün Amerika'daki ortağı olan Cevdet Türkyolu'na da sonuna kadar sahip çıkmış bir isim. Cevdet Türkyolu ismini daha önceden FETÖ Gerçekleri kanalında defalarca anlattık. Kendisi paragöz bir adam, Fethullahçı terör örgütü mensuplarını bile dolandırmış ve bunların hepsini FETÖ elebaşının emriyle gerçekleştirmiş bir isim. Tuncay Opçin sosyal medya hesabında Selman Türk'le alakalı birkaç tweet attı ve şunu söyledi. Selman Türk bu paranın bir kısmını Amerika Birleşik Devletleri'ne göndermiş. Amerika'da villalar, gayrimenkuller alınmış. Ancak bu cemaati, yani FETÖ'yü bağlayan bir mesele değil. Şimdi Tuncay Opçin bu açıklamayı neden yaptı? Çünkü Selman Türk mahkemede bu paranın bir kısmının hesabını veremem dedi ve paranın yaklaşık otuz milyon sterlini de batırdığını iddia etti. İngiliz mahkemesi de bu paranın peşine düştü. Yani bu paranın Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğini İngiliz adli makamları eğer olayı örtbas etmeyip araştırırlarsa ortaya çıkartacaklar ve Amerika'da kimlerin villa aldığı da ortaya çıkacak. Ben bu villa alan isimlerin Türkiye'den Amerika'ya kaçan FETÖ yöneticileri ve Tuncay Opçin gibi örgütün üst düzey tetikçilerine ait olduğunu düşünüyorum. Zaten Tuncay Opçin'in durduk yerde Selman Türk meselesine bu şekilde girip Selman Türk'ün bu paralarla ne yaptığı FETÖ'yü bağlamaz, kendi kişisel hesapları için harcamış şeklinde bir ön almaya çalışması da bunu gösteriyor. Selman Türk meselesine Tuncay Opçin dışında Fethullahçı terör örgütü mensupları neredeyse hiç değinmedi. Her gün YouTube'da Türkiye'deki yolsuzlukları anlattığını iddia eden FETÖ'nün acar gazetecileri Selman Türk meselesine bakmadılar bile. Hatta Fethullahçı terör örgütünün İngiltere'deki üst düzey tetikçilerinden biri olan İsmail Sezgin sadece bir tweet atarak bu meselenin aslı nedir şeklinde bir tweet attı ve onun üzerinden günler geçmesine rağmen en ufak bir yorum dahi yapmadı.
Çünkü hepsinin bildiği bir gerçek var. Fethullahçı terör örgütü içerisinde bir para dönüyorsa bu para FETÖ elebaşından onaysız dönmez ve bu paranın en az beşte biri Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'e gönderilir. Bunun örgütteki adı Kutsal Hoca Payı. Yani örgüt içerisinde A kişisi B kişisini dolandırdı ve oradan yüz lira geldiyse bunun yirmi lirası FETÖ elebaşına muhakkak gider. Yani Nebahat İşbilen'den alınan kırk milyon sterlinin en az beşte biri Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'e gönderildi, Pensilvanya'ya gönderildi ve FETÖ'cüler bunun örtbas edilmesi için bu, bu meseleyi hiç açmayıp bu meselenin üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Selman Türk'ün İngiltere'deki dolandırıcılığı ile alakalı konuşmayan bir isim daha var ve bunu Türkiye kamuoyu çok yakından tanıyor. Kim bu isim? Selman Türk'ün nikah şahidi Bülent Arınç. Bülent Arınç, Selman Türk'ün Said Halim Paşa'daki düğününde nikah şahidi olan isimlerden bir tanesi. Bir diğer nikah şahidi ise şu an İngiltere'de firari olan FETÖ elebaşının Melekoğlu Melek diye övdüğü Akın İpek. Bülent Arınç, Selman Türk'ün nikahında yaptığı konuşmada Selman Türk'ün dedesini tanıdığını, Selman Türk'ün köylüleri olduğunu ve kendisinin son derece başarılı olduğunu, kendisiyle iftihar ettiklerini böbürlene böbürlene anlatıyordu. Ancak aynı Bülent Arınç, Selman Türk meselesi ortaya çıktıktan sonra meseleye dair en ufak bir yorum dahi yapmadı. Halbuki kendisi Selman Türk'ün dedesi Mustafa gözaltına alındığında sayfalarca açıklama yapıp ben bu adamı elli yıldır tanırım, bu adam devletine milletine düşman olacak adam değil, zulmetmeyin, ayıptır, yazıktır, günahtır şeklinde bir açıklama yaptı. Kamuoyu Bülent Arınç'ın o meşhur antetli kağıtlarıyla Selman Türk meselesine dair bir açıklama yapıp yapmayacağını da merak ediyor. Fethullahçı terör örgütünü, onun kirli ve sapkın yüzünü anlattığımız videolarımıza devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.